Arkadaşlar hoş geldiniz. Birazdan yorumlarınızı okumaya başlayacağım. Telefonda bu yorumların gitmesiyle ilgili bir iki ayar karıştırdım. Yani olumlu bir etkisi olur mu bilmiyorum ama umarım artık yorumlarınız bir anda gitmez telefonda. Bir iki ayar yaptım. Bakalım nasıl olacak. Yorumlarınızı da açalım hemen. Mila selam, hoş geldin. Hemen başlıyoruz. <coughs> Artık oyun sizde arkadaşlar şu an. Ben YouTube modum. Evet. Yap. Pay.
Maya. Başka arkadaşlar. Yapma. Güzel. Pay. Tap. Tapma desek. Mat. Atma. Güzel. Yat. Evet. Başka arkadaşlar. Yatmayı yazdık. Değil mi? Yat. Yok. Yatmayı yazmadık. Tay. Abi yat. Yama. Yama. Güzel. Başka. Tay yaptık. Ata. Başka ama. Evet. Son iki kelime kaldı. Son iki kelime. Son iki kelime. Yatma. Maytap. My. My tap. Güzel. 161 kişi olmuşuz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Selam Genzmine. Tam. Bakalım. Evet arkadaşlar bildiniz. Cevap tammış. <coughs> Kal. Kafa. Pardon. Kal. Kafa. Başka fal. Afak. Ala. Abi az önce ekran neden donmuştu? Nasıl yani? Az önce dediğin bir önceki yayında mı? Ala. Lak. Alfa. Başka arkadaşlar. Kalfa. Ya işte şey oluyor herhalde. Şimdi ekran bende donma değil de yorumları göremiyorum. Ve sebebini ben de bilmiyorum yani. Bir an böyle telefondan mı artık neyden sebebini bilmiyorum. Aniden donuyor. Yani yorumlar görünmüyor daha doğrusu bende. Saçma sapan. Kafa yazmışız arkadaşlar. Başka. Ben buldum galiba. İlk harf F olması lazım. 225 kişi olmuşuz bu arada. Hoş geldiniz.
Bakın mesela şu an yine yorumlarınız görünmüyor bende. Yine gitti. Telefondan o kadar ayar da denedim ama. Bununla ilgili çözüm olan varsa benim YouTube'dan işte mesela son canlı yayın videolarına yorum yapabilir. Yani sorunu şöyle anlatayım. Yorumlar bir anda gidiyor. Göremiyorum yorumları yani. Problem bu. Sebebini de bilmiyorum maalesef. Bu da benim düzenli ve kesintisiz bir yayın yapmamı engelliyor açıkçası. Yani nasıl çözüm bulacağım bilmiyorum. O yüzden kapatmam gerek yine. Maalesef. Bakalım yeniden, yok. Görünmüyor. Kapatıyorum.